Hayatınıza giren ve her şeyi değiştiren o insanla tanışmanız gerçekten bir tesadüf müydü? Peki ya Carl Jung'a göre en önemli karşılaşmalar bedenler birbirini tanımadan çok önce ruhlar tarafından ayarlanıyorsa? Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım ve ilişkilerimizin ardındaki o gizli düzeni birlikte keşfedelim. Sanırım hepimiz böyle bir an yaşamışızdır. Hayatınız normal akışında giderken bir anda biriyle karşılaşırsınız. Belki bir kafede göz göze gelirsiniz, belki bir arkadaş ortamında tanışırsınız ya da yanlışlıkla gelen bir mesajla her şey başlar. Ve o andan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. İşte bütün bu analizimizin temel taşı bu söz aslında. Jung burada diyor ki, şans ya da kader olarak gördüğümüz şeylerin çoğu aslında kendi iç dünyamızın, yani o farkında bile olmadığımız bilinç dışımızın bir yansıması. Peki ne bu bilinç dışı? Şöyle düşünün, farkında olmadığımız düşüncelerimiz, bastırdığımız anılarımız ve en derin korkularımızın saklandığı yer. Başına gelen her şeyi kader sanan kişi aslında bu içsel gücün henüz farkında olmayandır. Günümüz dünyası, hayatı bir dizi rastgele olaylar silsilesi olarak görmeyi bizi adeta teşvik ediyor. Hayatımızı değiştiren biriyle tanıştığımızda buna kader deyip geçiyoruz. Ama pek azımız bu deneyimin ardındaki o derin anlamı sorguluyoruz. İşte Jung'un bakış açısı tam da burada devreye giriyor ve bu rastlantısal görüşün bizi bilinç dışımızın o güçlü etkilerinden kopardığını söylüyor. Jung'un dünyasında hayatımıza giren insanlar öylece kazara gelmezler. Onlar birer mesajcıdır. Onlar bize bizi gösteren birer aynadır. Bu karşılaşmaların görünürde bir mantığı yoktur. Planla, programla ya da kontrolle işlemezler. Sanki görünmez bir ip iki ayrı dünyayı birbirine bağlamıştır. Bilinçli bir niyetiniz olmasa bile o kişi size doğru çekilmiştir. Peki ama bu karşılaşmalar nasıl oluyor da gerçekleşiyor? Jung, bu anlamda hizalanmaları açıklamak için iki tane temel kavram ortaya koyuyor. Bunlar, hayatımızdaki insanların neden ve nasıl karşımıza çıktığını anlamamızı sağlayan anahtarlar gibi düşünebilirsiniz. Jung bu kavrama neredeyse bütün hayatını adamış. Hani o bizim ne tesadüf ama diyerek geçiştirdiğimiz anlar var ya, işte onlar Jung'un terminolojisinde bilinç dışıyla evren arasındaki gizli bir uyumun işareti. Birisiyle tanıştığınızda ve bunun böyle kadersel bir karşılaşma gibi hissettirdiğinde, bu aslında iç dünyanızın dış dünyada bir yansımasını bulmasıdır. Bu olayın asıl ilginç yanı, hastanın terapisi için tam bir dönüm noktası olması. Bu an, kadının o katı rasyonel zihnini bir anlığına devre dışı bırakmış ve onu iç dünyasının sembolik doğasına açmıştır. Jung için bu ne büyüydü ne de mistisizm. Bu, benliğin gerçeklikle anlamlı bir şekilde buluşmasıydı.
Hayattaki kazalar aslında pek de kaza değildi. Yani işin en kritik noktası şu: İç dünyanız kiminle karşılaşacağınızı belirliyor. Ne hissediyorsanız, içinizde ne taşıyorsanız, hala çözülmemiş ne varsa hepsi hayatınıza çektiğiniz insanları doğrudan etkiliyor. Eğer içinizde bastırılmış bir travma taşıyorsanız, onu tetikleyecek biriyle karşılaşırsınız. Ama bu sizi incitmek için değil, o yarayı görünür kılmak içindir. Jung'un öğretisine göre ruh sadece bilinmek istemez, aynı zamanda görülmek de ister. Ve çoğu zaman bunu başarmak için diğer insanları kullanır. Bize kendimizi yansıtan kişilere çekiliriz. Özlemini duyduğumuz, korktuğumuz ya da artık iyileştirmemiz gereken şeyleri bize gösteren kişilere. Neden sürekli duygusal olarak size uzak davranan partnerlere çekildiğinizi veya neden tekrar tekrar narsistler, manipülatörler ya da yaralı ruhlarla karşılaştığınızı hiç merak ettiniz mi? Bunlar sadece kötü şans değil. Bunlar sizin çözülmemiş bilinç dışı kalıplarınızın birer yansıması. Bakın bu slide durumu harika bir şekilde özetliyor. Yüzeyde yaşananlar dışsal bir ihanet gibi görünebilir ama ruhun bakış açısından bu sizin yakınlıktan duyduğunuz o gizli korkuyu ya da çocukluktan gelen derin terk edilme yarasını yansıtıyor olabilir. Bu kalıplar birer ceza değil, siz onları çözüp anlamlandırana kadar tekrar eden psikolojik mesajlardır. Bir an durup düşünün, sizi en çok tetikleyen, en çok zorlayan insanlar kimlerdi? Bu kişiler genellikle sizin artık yüzleşmeye hazır olduğunuz o bilinç dışı parçalarınızın birer yansımasıdır. Sizi içsel bir yolculuğa başlatmak için gelirler ve zamanlama asla rastlantı değildir. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Konu daha da ilginçleşiyor. Jung'un psikolojik haritasında insanlar asla sadece insan değildir. Onlar genellikle içinde bulunduğunuz o psikolojik sürece uygun, belli bir arketipsel enerji taşıyan sembollerdir. Bu kişilere anında çekilebilir ya da onları ilk görüşte hiç sevmeyebilirsiniz. Her iki durumda da bu karşılaşma kişilik uyumundan çok daha fazlasını ifade eder. Bu, bilinç dışınızdan size gelen mesajların artık görünür hale gelmiş halidir. Bu, bazı bağların neden bu kadar yoğun, bu kadar sarsıcı hissettirdiğini çok iyi açıklıyor. Çünkü onlar ruhunuzun o gizli kalmış parçalarıyla temasa geçmenizi sağlar. Karşınızdaki kişi bir kıvılcımdır ama ateş sizindir. Aslında ilişki kurduğunuz sadece o kişi değil, onun sizde uyandırdığı, sembolize ettiği şeydir. Jung'un altını çizdiği önemli bir nokta da şu. Hayatımıza giren insanların bizi mutlu etmek için geldiğine dair bir söz verilmedi. Hatta çoğu zaman bu insanlar bizi sarsmak için gelirler. Ve bu sarsılma psikolojik olarak bütün hale gelme sürecinin, yani bireyleşmenin zorunlu bir parçası. Hayat sıkıştığında bazı ilişkiler bir deprem gibi gelebilir.
Birini kaybettiğinizi sanırsınız ama gerçekte kaybettiğiniz şey size artık uymayan eski bir versiyonunuzdur. Bazı karşılaşmaların rolü tam olarak budur. Sizi sarsmak ve aslında özgür bırakmak. İşte bu yutması en zor Jungçu gerçeklerden biridir. Biz genellikle insanlara bizde uyandırdığı hisler yüzünden tutunuruz. Ama ruhun bakış açısından onların görevi tamamlanmıştır. Bilinç dışınız artık onların sunduğu derse ihtiyaç duymuyordur ve bu yüzden onlar ortadan kaybolur. İşte bu soru acıyı bir dönüşüm aracına çevirir. Ayrılık acısı aşkın boşa gittiği anlamına gelmez. Tam tersine görevin başarıyla yerine getirildiğinin bir işareti olabilir. O ilişki illüzyonları parçalamıştır ki yeni bir şey doğabilsin. Hayatınıza bu gözle bakmaya başladığınızda geçmiş ilişkileriniz tamamen yeni bir anlam kazanır. Size ihanet ettiğini düşündüğünüz o arkadaş aslında size sınırlarınızı öğretmiştir. Özgüveninizi yıkan o eski sevgili size bağımlılıklarınızı göstermiştir. Gelenler, kalanlar, gidenler, hepsi bir şekilde zaten içinizde titreşmekte olan bir şeyle rezonans halindeydi. Her karşılaşma bir amaca hizmet etti. Uyandırmak, öğretmek, iyileştirmek ve bazen de yıkmak. Sonunda anlarsınız ki her karşılaşma olması gerektiği gibiydi. Kendinize açılan bir kapı. Peki, sizin hayatınızdaki o tesadüfler size ne anlatmaya çalışıyor? Bu sorunun cevabı üzerine düşünürken, araştırmamı istediğiniz başka konular olursa yorum yazmayı unutmayın. Sizler için buradayım ve her zaman yeni bir araştırma için hazırım. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.